Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Geriye bir dönüş var mı? Geçmiş için ne düşünüyor? Şu anda ne düşünüyor? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Zaten söylemesi gereken her şeyi söylüyor. Kanalıma abone olan ve beğenen herkes için açılımlarımı niyet alıyorum şu anda. Hepinizin hayrına olsun. Hangi enerjiler varsa o enerjiler burada yansısın. Zaten biliyorsunuz ki %99 geri dönüşler alıyoruz ya da hepinize hemen hemen uyu gibi. Çünkü kiminle konuşsam aynı şeyi söylüyor. Bu da beni mutlu ediyor sizin adınıza. Çünkü burada birçok insan var. Şimdi özellikle bakın burada aklınızdaki insanın hani güncelinde hani geriye dönük, geçmişe dönük neler düşünüyor dedik ya. Geçmişi pek iyi düşünmüyor açıkçası bu kişi. Geçmişi düşündüğünde böyle içinde bir hüzün oluşuyor bence. Ve hatta geçmişle alakalı çok fazla bir şey de konuşmak istemeyen bir kişi bu. Geçmişe girmeyelim. Ne yaşandıysa yaşandı. Tamam yaşandı ve bitti gibi. Geçmişi çok anlatmak istemediğini burada hissediyorum ve geçmişi düşündüğü zaman da şöyle bahsediyor kendi içinde. Benim için gerçekten belki fedakarlıklar yaptın ya da yapmaya çalıştın ama ne olursa olsun kendinden ödün verdin. Kendini ateşe attın. Belki hiç olmayacak bir şeydi. Ya da bana yaptığın hiçbir şeye değmedi. Değmeyeceğini belki sen de biliyordun. Çünkü sana elle tutulur hiçbir zaman bir şey vaat etmedim. Belki vaat ettiklerimi bile tutamadım. Ama yine de benim için gerçekten kendini ateşe attın diyor. Belki sizi kırdı, incitti, hatalar yaptı. Ona rağmen ona kapı açtınız, açabileceğinizi hissettirdiniz. Onu o şekilde belki kabul etmeye bile razıydınız. Her haliyle. Bu yüzden Sizin ona çok fazla ödün verdiğinizi düşünüyor. Ama o diyor ki ben başkası için kendimi ateşe atamazdım. Sana değer verdim. Evet, seni düşündüm ama kimse için kendimi ateşe atamazdım. Sana bir şey yapacağım zaman kendimi ateşe atacakmışım gibi hissettim. Sanki sonu bir uçurum gibi olacak. Sanki sadece ben yanacağım, sen değil. Ve her zaman mutlu eden şeyler sonradan acı verir. Benden bir şey bekleyecektin. Sana birazcık olsa kendimi açsaydım, beklentiye girecektin. Ve benim içimde bir yara olacaktı, acı olacaktı. Ha, şu anda yine var. Gerçekten kendimi böyle karanlıkta gibi hissediyorum. Hüzünlüyüm. Hayatım güzel değil. Ama hiçbir zaman zaten iyi gibi değildi. Ben alışığım böyle yaşamaya. Her ne kadar güzel şeyler de istesem değişimden korkuyorum. Değişmekten korkuyorum. Şu anda çok fazla bir belirsizlik içerisindeyim. Geçmişi düşündüğümde de öyle. Her şey çok belirsizlik geliyor. Çünkü biz doğru düzgün bir şey yaşamadık. Ya çok kısa zamanlar geçirdik ya da işte iyi mi yaşadık, kötü mü yaşadık belirsiz. Seni düşündüğüm zaman da hep belirsiz şeyler öne geliyor. İçimde netleştiremediğim şeyler vardı. Bazen benden tepki istedin. Gitme dememi bekledin. Belki bir işaret bekledin ama ben tepki veremedim. Bazen şaşırıyorum da. Çünkü kendini bu kadar ateşe atarken beni hiç istemiyormuşsun gibi de davranıyorsun bazen. Sen de çok belirsizsin. Hem her şeyi yapacakmışsın gibi hem de yapmayacakmışsın gibi geliyorsun. Şu anda gerçekten o kadar tepki veremiyorum ki, o kadar donmuş gibiyim ki ne yapacağımı bilemiyorum. Ne hissedeceğimi bilemiyorum. Kafamda bir sürü soru işareti var. Gerçekten her şey bitti mi? Bitmeli mi? Sen benden gerçekten uzaklaşıyor musun? Ben düzelebilir miyim? Bir şeyler değişebilir mi? Vazgeçmek daha mı kolay? Bunları düşünüyorum. Geçmişte senden vazgeçtim. Çünkü artık böyle gitsin istemedim. Defalarca vazgeçmeye çalıştım. Unutmaya çalıştım. Çünkü böylesi ikimiz için daha da kolay olacaktı. Ya da benim için daha kolay.
Sonunda acı çekmeyecektim. Acıya doğru gitmeyecektim diyor. Konu ne biliyor musunuz? Bu kişi ilişkinizi, aranızdaki bağlantıyı böyle acı olarak görüyor. Yani hani beklentiye girersem kendimi bir ateşe atarım gibi görüyor. Bu yüzden bir sıkıntı yaşamışsınız. Hani benim elim hiç oraya değmesin, ben yol yakınken döneyim demiş. Aranızdaki ulaşılamayan noktalar, karakter yapınız, kafa yapınız, gelecekle alakalı acı çekmemek istemesi, hepsi birbirine girmiş. Geçmişte gerçekten sizi unutmak istemiş. Arkasını dönmeyi defalarca denemiş. Çünkü bu şekilde gitsin istememiş hayatı. Ona çok anlam vermişsiniz. Ama o hep olumsuz şeylere bakmış. Bakın size karşı geçmişi düşündüğü zaman da utanç duyduğu şeyler var. Böyle olmamalıydı diyor. Sana bu kadar davranmamalıydım. Belki bu sözleri dememeliydim, bu şekilde davranmamalıydım gibi. Utanç duyduğu şeyler var size karşı. Bakmayın böyle hani size böyle hiçbir şey olmamış gibi davranıyor olabilir ama o zaman gelemez tam tersi gibi davransa. İçinden içten utanç duyuyor, doğru bulmuyor, kendine yakıştırmıyor. Ya da diyor ki hani sana doğru davranmadım diyor. Bunların farkında. Ama sizin yüzlerinize karşı bunları söyleyemez. Çünkü söylerse gelemez zaten. Yüzü olmaz, yapamaz. Bilerek size böyle boş vermiş gibi davranıyor ki kapı açık olsun diye. Ve geçmişte hani size karşı iyi davranmadığı noktalar varmış ya da aranızda böyle dediğim gibi hani siz çok fazla verdiğiniz için o kişi bunu hoş görmeyip uzaklaşmak da istemiş. Hani bu durumdan dolayı kendini iyi hissetmemiş de gözüküyor burada. Devam edelim. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Özellikle sizlere bugüne özel indirim gerçekleştiriyoruz. Tarot ve su okumalarında indirim yapacağız arkadaşlar. Sadece birkaç gün için geçerli olacaktır. Gayet ideal, hepinizin hemen hemen alabileceği tarzda bir indirim gerçekleşecek.
Sadece dediğim gibi birkaç günlük bir indirimdir. O yüzden ulaşmanız ve yazmanız yeterli olacaktır. Ona göre randevular oluşturulacak. Sonrasında da zaten muhtemelen yer kalmayacağı için bitecek, yani indirim çok uzun süre olmayacak. O yüzden eğer sizler de bu fırsattan yararlanmak istiyorsanız, geleceğinize yönelik ya da kafanızda soru işaretler varsa, ilişkiniz hakkında ne olduğunu bilmiyorsanız bu açılımlardan, bu indirimden yararlanabilirsiniz. Instagram üzerinden yazmanız yeterlidir. Zaten yorumlar kısmına bırakacaklar. Oradan ulaşabilirsiniz. Sabırla beklemenizde fayda var. Yoğunluktan ötürü genelde geri dönüşler biraz geç olabiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Zaten bu çarşamba günü gökyüzünde güzel bir enerji var. Dua ve dilek için yani güzel bir zamanlama olacak. Özellikle yıldız kavuşumu falan var. Hani güzel bir hafta olarak düşünün. Sizlerin de buna ihtiyacı var. Çünkü enerjiniz çok düşük. Uzun zamandır da yapmamıştım. Bayağı oldu. O yüzden böyle bir değişiklik olsun sizin adınıza dedim arkadaşlar. Hem de bu Ramazan olarak güzel bir gelişim olur. Şimdi bu kişi bir seyahate çıkacak gözüküyor ama özellikle vakit geçirmek adına önümüzdeki süreçlerde arkadaşlarıyla vakit geçirebilir, kafa dağıtmak için özellikle bir yerlere gidebilir. Hani bu bayramda falan gitmek isteyebilir ama burada sizinle de görüşmek istediğini görüyorum. Aranızda özellikle bir mesafe varsa bunun kalkacağı gözüküyor. Özellikle de yüz yüze bir görüşmek istiyor. Gelecekte size doğru bir yolculuk ya da hani görüşelim, vakit geçirelim diyecek. Çünkü yanınızda olmak istiyor. Yani bu kişi çok sosyal medya üzerinden değil de daha çok böyle birlikte vakit geçirmek istiyor. Hani biraz yanaşmak, dokunmak, kaliteli vakitler istediğini hissediyorum şu anda. O yüzden gelecekte sizin yanınızda olmak isteyecek ve size karşı bir yolculuk teklifi ya da bir görüşme teklifi olacak. Bakın siz biraz sadakat konusunda yaralısınız bence. Bunu çok düşüneceksiniz. Acaba ona nasıl bir tepki versem? Hani içiniz diyor ki bu kadar zaman geçiyor, boşa gidiyor. Hani görüşelim de böyle zaman boşa gitmesin. Bir yanınızda diyor ki sen bu zamana kadar hep her geldiğinde kabul ettin, ne değişti? Yani ne değişti diyor içinizdeki ses.
Geldi, gitti. Bu yüzden zaten ona karşı bir bağlılıkta güven hissetmeyeceksiniz. Hemen değişebileceği noktada ya da verdiği sözlerde bir güven problemi hissedeceğiniz için beklentiniz biraz ondan dolayı olacak. Bakın burada sarı renk neyden bahseder biliyor musunuz daha çok? Özellikle ilişkiler konusunda. Partnerin daha çok solar çakrasında bir blokaj yansıtmış olabilir ya da oradan gelen bir şey gibi hissettirir bana her zaman. Çünkü bu ilişkide hani bu kişi size karşı sadece hani flörtöz, anlık geliyor gidiyor. İşte seviyor mu sevmiyor mu, cinsel olarak mı geliyor, ne olarak gidiyor. Ona sorduğunuz zaman da hiçbir şey yaşamamışsınız gibi davranıyor gibi sanki ya da öyle hareket ediyor gibi. Bunu size yansıtmıyor ama bir şekilde hem sevgili gibi olmuyor <laughs> hem de sevgiliymiş gibi davranıyor. Yani sorsan belki değiliz gibi davranır ama öyle de davranır yani. Öyle bir durum var burada. Siz samimiyetle söz istiyorsunuz. Geleceksen düzgün gel. Hani benim diğer türlü kimseye eğilecek vaktim de yok, enerjim de yok gibi. Biraz size yakınlaşacak. Kendini daha yakın hissedecek. Ama dediğim gibi yani çok da yüz vermeyin. Bu durum hemen geçmeyeceği için sevgi duygusunu hissedecek de bu kişinin bağlılık sorunları var. Kendini adama sorunları var. Ciddi ilişki konusunda özellikle. Ama düzen değişikliği de çok arıyor. Çok sıkılmış bu hayatından. Önüne gelenlerden de memnun olmuyor. Öyle değişik birisi. <laughs> Evet, bugünlük açılımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım size güzel şeyler olur. Öyle diyelim, öyle olsun. Her zaman inanç önemlidir biliyorsunuz. İnanmadığınız hiçbir şey size gelmeyecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.